Herkesin cildi farklıdır. Ancak sağlıklı ve iyi bir cilt bakımının temelleri oldukça kolay ve benzer şeylerdir. Güzel ve sağlıklı bir cilde sahip olmak sadece görünümünüzü iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi artırır. Bu videoda erkekler için cilt bakımını daha basit ve etkili hale getirecek 5 önemli adımı paylaşacağım. Hadi başlayalım. 1. Cildi temiz tutmak. Cilt temizliği güzel bir cilt için atılacak en önemli adımdır. Yalnızca suyla yüzünüzü yıkamak yeterli olmayabilir. Çünkü kir, yağ ve bakteriler derinizde birikir. Bu yüzden düzenli olarak cildinizi doğru temizleyicilerle temizlemeniz gerekir. Sabah kalktığınızda ve gece yatmadan önce cildinizi uygun bir temizleyiciyle yıkayın. Özellikle erkeklerin cildi genellikle daha yağlı olabileceğinden yağ kontrolü sağlayan veya cilt tipinize uygun bir ürün seçmeniz önemlidir. Temizlenmiş bir cilt, cildinizin solgun görünmesini engeller ve yeni hücrelerin daha sağlıklı bir şekilde yenilenmesine yardımcı olur. 2. Nemlendirici kullanmak. Sadece kuru ciltler nemlendiriciye ihtiyaç duymaz. Cildinizin sağlıklı görünmesi için nem dengesini korumak çok önemlidir. Günümüzde hem kuru hem de yağlı ciltler için uygun nemlendirici seçenekleri mevcut. Nemlendirici cildinize taze ve pürüzsüz bir görünüm sağlar. Aynı zamanda cilt bariyerinin güçlenmesine yardımcı olur ve yaşlanma belirtilerinin önüne geçer. Kışın cildiniz soğuk havadan kuruyabilir, yazın ise güneşin etkisiyle tahriş olabilir. Bu nedenle nemlendirici kullanımı yıl boyu önemlidir. 3. Güneş koruması. Erkekler genellikle güneş koruyucu ürünleri ihmal etme eğilimindedir. Ancak güneşe aşırı maruz kalmak, cilt lekelerinin, erken yaşlanmanın ve hatta cilt kanserinin yolunu açabilir. Bu yüzden SPF içeren bir güneş koruyucu kullanmak cilt sağlığı için çok önemlidir. Cildinizi korumak sadece yaz aylarında değil, yıl boyunca gereklidir. Özellikle güneşe direkt maruz kaldığınız alanlarda ve dışarıda vakit geçirdiğinizde SPF 30 veya daha yüksek faktörlü bir ürün kullanmanızı öneririm. 4. Düzenli egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak sadece vücudunuz için değil, cildiniz için de faydalıdır. Düzenli fiziksel aktivite kan akışını artırır ve vücudunuzdan toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Böylece cildiniz daha canlı ve sağlıklı görünür. Sadece dışarıda egzersiz yapmanız değil, düzenli fiziksel aktivitelerde bulunmanız da cilt sağlığınıza katkıda bulunur. Yüzme, koşu, ağır sporlar ve yoga gibi aktiviteler ile cilt sağlığını iyileştirebilirsiniz. Ayrıca egzersiz sonrası cildinizi temizlemeyi unutmayın. Çünkü ter ile biriken kirler cilt sorunlarına yol açabilir. 5. Doğru beslenme. Güzel bir cilt dışarıdan değil içeriden de beslenir. Yedikleriniz cildinizin kalitesini etkiler. O yüzden antioksidan açısından zengin gıdalar cildinizi iyileştirmek ve sağlıklı tutmak için önemlidir. Cildinizi beslemek için bolca sebze, meyve, tam tahıllar, sağlıklı yağlar ve protein içeren gıdalar tüketmelisiniz. Ceviz, somon balığı ve avokado gibi besinler cildinize parlaklık ve elastikiyet kazandırır. Bunun yanı sıra yeterli su içmek de vücudunuzun nem dengesini korur ve cildinizin sağlıklı kalmasını sağlar. Cildinize iyi bakmak hem dış görünüşünüzü hem de genel sağlığınızı iyileştirir. Temizlik, nemlendirici, güneş koruması, egzersiz ve doğru beslenme daha sağlıklı bir cilde sahip olmanız için atmanız gereken 5 temel adımdır. Bu basit ama etkili alışkanlıkları yaşamınıza dahil ederek zamanla cildinizdeki farkı gözle görebileceksiniz.